Merhaba, Shopend'de bu haftaki 3 numaralı ürünümüz Bluetooth hoparlör. Ürünün paket içeriğinde 1 adet Bluetooth hoparlör, 1 adet USB kablo, 1 adet ses kablosu, 1 adet kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Ürünü USB kablosuyla bilgisayarınızdan kolayca şarj edebilirsiniz. Bu ürünün en önemli özelliği Bluetooth fonksiyonu olan tüm elektronik cihazlarla uyumlu çalışmasıdır. Ürünü kullanmaya başlarken öncelikle cihazınızı açık konumuna getirin. Sonrasında Bluetooth özellikli cihazınızın ayarlarına girip Bluetooth özelliğini aktive etmeniz gerekmektedir. Bluetooth aktif olduktan sonra ekranda çıkan cihazlar içinden hoparlörünüzü seçin ve eşleştirmeyi tamamlayın. Sonra çalma listenizden seçeceğiniz bir müzikle hoparlörünüzün keyfini çıkartın.
Histórico.
Baby, the way that I'm working my body, tell that you already like it. I make you lose your.